Köpek saldırıları son dönemde sık duyar ve çoğunu da bu ekranlara taşır olduk. Peki köpek saldırılarının altında yatan nedenler neler? Suçlu sadece köpekler mi? Uzman konuğumuz var bugün stüdyomuzda. Köpek eğitmeni Şemsettin Sayan'la birlikteyiz. Hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk, günaydın.
Bir başka değerli konuğumuz da İzmir depreminde başarılı şekilde görev alan arama kurtarma köpeğimiz Mavi. Akıllı akıllı da duruyor şu an stüdyoda.
Evet.
Aslında biz teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz bizi çağırdığınız için, bize söz hakkı verdiğiniz için.
İyi ki geldiniz. Bizim için çok kıymetli.
Estağfurullah.
Bugünkü yayın çok heyecanlı.
Çok sağ olun, çok sağ olun.
Sabahın erken saatlerinden itibaren.
Biz de çok heyecanlıyız. Hem bugün size köpeklerin neler yapabileceğinden biraz bahsedelim. Bir de bizim neler yapmamamız gerektiğinden bahsedelim istedim.
Kesinlikle.
Mavi, bizim Sarı Arama Kurtarma Derneğimiz var. Bu derneğimiz tamamen gönüllülükten oluşmuş ve gönüllü insanların, gönüllü profesyonellerin oluşturduğu, benim gibi köpek eğitmeninin arama kurtarma köpeği yetiştirdiği, doktorun ilk yardım yaptığı ve Allah razı olsun ki Allah devletimize zeval vermesin. Sakarya AFAD İl Müdürlüğü'nde bir haftalık bir eğitimden yeni çıktık geldik biz buraya. Bütün Sakarya AFAD İl Müdürlüğü hocalarımıza ve yöneticilerine teşekkür ediyorum. İçişleri Bakanlığımıza teşekkür ediyorum. Çünkü ben 92'den bu yana arama kurtarma operasyonlarına katılıyorum. Dünyada bir çağ atladık, bir çığır açtık. Çok üzülerek söylüyorum ki Amerika'da yaşanan büyük bir enkazın arkasından kaybolmuş cenazelerini bulamayan bir Amerika var ortada.
Evet.
Biz de Allah'ın izniyle devletimizin desteği ve gönüllerin emeğiyle çalışıyoruz. Köpeklerimizi de bu doğrultuda canlı insan bulduğu zaman havlayarak yerini bize gösteren hayvanlar halinde eğitiyoruz. Eğitirken şiddet, delilik, işkence ve bunun gibi şeylerin hepsine karşıyız. Örneğin sadece güzel gözüksün diye köpeğinizin kulağının kesilmesine yasa da karşı, biz de karşıyız. Vicdanımız da karşı, inandığımız din de karşı, benim inandığım din de karşı. Dolayısıyla bizim Polonezköy'de yaşıyoruz Mavi ile beraber. Bizim ormanlarımız hep köpek dolu, hep sokak hayvanı dolu. Ve çok iyi bir büyüğümün iyi bir lafı var. Hiç dedi sokak ineği, sokak koyunu diye bir problem duydun mu? Sokak kedisi, sokak köpeği problemimiz var. Sebebimiz de bizim içimizdeki sevginin belli bir noktadan sonra sahip çıkılamaz korkunç bir hal alması. Bunun da psikolojide ve bizim mesleğimizdeki adı antropomorfizm, insancıllaştırmak. Siz onu evladınız gibi göremezsiniz. Çok affedersiniz, benimle sohbet ederken bana köpekmişim gibi davranmanız beni ne kadar kıracaksa aslında ben de köpeğime insanmış gibi davrandığımda köpeğimin fıtratı da o kadar bozuluyor ve üzülüyor köpeğim.
Ve günümüz
Yani insanların hani evlat gibi görmesi evet çok güzel bir şey ama aynı muamele gösterilmemeli diyorsunuz.
kesinlikle evlat gibi de öncelikle görmemelisiniz profesyonel olarak. Sebebi de şu, bizim mavimiz şu anda hayat kurtardığını bilmeden hayat kurtarıyor.
Evet.
Onun %99,5'u kurt hala genetik olarak. Ve benim bilgisiz, bilinçsiz ve eğitimsiz biri olduğumu öngörürsek, Mavi'nin de bu içindeki içgüdüleri günün birinde birinin çocuğuyla oynarken hakim olamadığını ve onu devirdiğini düşünürsek, biz köpeğimizin hala %99,5'unun kurt olduğunu bilirsek köpeğimizi mutlu edebiliyoruz. Örneğin biz günümüzde ülkemizdeki köpek sahipleri olarak binlerce, yüz milyonlarca dolar parayı köpek mamalarını yurt dışına gönderiyorduk. Ve öğrendik ki bize gönderilen köpek mamalarının, gönderilen demeyeyim, üretilen köpek mamalarının birçoğunda koruyucu maddelerden dolayı ciddi kanserojen problemi var. Oysa ki biz köpeğimizi aslına uygun beslersek, kemikle, çiğ etle, veteriner hekimimize danışıp usulüne uygun bir beslenme metodu hazırlarsak, hem ülkemizdeki ciddi bir döviz kaybını engelleyeceğiz ve çok korkunç bir şey Hilal Hanım. Köpeklere dair evvelki sene 22 milyar dolarlık bir yıllık hastalık bütçesi var bütün bu dünyada. Biz bugün koruyucu katkı maddesi olan mamaları ortadan kaldırdığımızda bu hastalıkların çok büyük bir kısmı ortadan kalkıyor. Bunu doğal beslenme sizin için de benim için nasıl geçerliyse onlar için de geçerli.
Yani doğal beslenmenin önemi yine öne çıkıyor.
Bu arada köpeklerimizle alakalı bu yeni çıkan yasayla ilgili de müsaade ederseniz bir iki şey söylemek istiyorum.
Tabii ki.
Bir kere mal hükmünden çıkması, haczedilemez olması,
Artık can olması.
can olması bizim başımızın üstünde yeri var. Allah razı olsun yasa koyuculardan ve imzalayanlardan. Ancak bizim pet shop'tan köpek almamızı engellerken bir yandan da pet shop vari merdiven altı üretim yerlerinin çıkışının önünü kesmek gerekiyor.
Kesinlikle.
Yani biz şuna bütün Türk halkına vicdanımla sesleniyorum, yalvarıyorum. Satın almayın, sahiplenin. Gerekiyorsa biz ve bizim gibi gönül veren profesyoneller size sahiplendiğinizde %100 destek olacak.
Evet.
Ama bir tane satın aldığınız köpek 9 tane daha satılabilecek köpeğe sermaye çıkarıyor. Lütfen halkımız bunu unutmasın. Barınaklarımız hayvan dolu. Yeni yasada yerel makamlara çok ciddi görev düşüyor. Bundan sonra hiç kimse para toplayıp yardım adı altında bu hayvanları Ekmeklerine de mani olmayacak. Bunların da artık kanun koyucular, yerel makamlar olmasını istiyor. Umarım belediyelerimiz, umarım hayvan cemiyetleri artık biraz daha bu konuya ciddi el atacaklardır.
Kesinlikle. Hani bu noktada da bazen şey diyorlar ya, ama nasıl sahipleneceğim, nereden sahipleneceğim bilmiyorum. Yani bir sürü barınak var. Bu barınakların hepsinden sahiplenebiliriz en nihayetinde.
Evet, ama sahiplenirken şuna dikkat etmemiz gerekiyor. Sizin örneğin iki tane evladınızla yoğun bir iş performansında kalkıp da ciddi enerji harcayacak bir av köpeği sahiplenmeniz çok mana dahilinde değil.
Evet.
Ama sadece arkadaşınızda bir av köpeği var ve o arkadaşınızdaki av köpeğiyle boy ölçüştürmek istediğiniz zaman bu zaten egoya giriyor ve bunun hesabını da emin olun ben gözümle görüyorum, bu dünyada veriyoruz maalesef.
Evet. Veriyoruz. Peki girişte söylediğim gibi aslında maalesef hani çok tatlılar. Ben şu an kendimi de zor tutuyorum onu sevmemek için. Tabii çok korkanlar da var, onlara da hak veriyorum ki zaman zaman maalesef kötü haberler de paylaşıyoruz. İşte sokak köpekleri yüzünden hayatını kaybedenler oluyor, çocuklar oluyor, çok küçük bebekler oluyor.
Evet.
Hani bu noktada da tabii aklımıza bazı soru işaretleri geliyor. Bu noktada %100 onlar suçlu değil ama insanlar nasıl önlem almalı? Sokak köpeğiyle karşı karşıya kaldık, ıssız bir yerdeyiz ve korkuyoruz.
Şimdi birincisi sokak köpeği kavramının olduğu ender ülkelerden biri olduğumuzu bilmemiz gerekiyor tüm dünya coğrafyasında.
Evet, o doğru, aynen.
Yani siz bugün Bavyera eyaletinde sokak köpeğiyle karşılaşamazsınız. Çünkü niyeyse onlar çok merhametlidir.
Hepsini toplarlar.
Biz merhametsizizdir.
Evet.
Bizdekiler hep öyle denilir. Oysa ki biz sokağımızı, yuvamızı ve hayatımızı paylaşırız. Ama Amerika'da hiç kimse hiçbir şeyini paylaşmaz. 7 gün sonra sizin köpeğiniz uyutulur.
Evet.
Dolayısıyla bu vicdanlı arkadaş...
Ne sokak köpeği ne sokak kedisi yok. Ama sokakta bir sürü insan var tabii, o da enteresan.
Evet, bu maalesef. Şimdi biz bu vicdanlı arkadaşlardan öğrenecek hiçbir şeyimiz yok bizim. Bu işin profesyonelleri olarak. Fakat sıkıntı şu. Bizim ülkemizde bu iki uca ayrılmış olduk. Bir, çok sevip evladı yerine koyanlar, bir de çok affedersiniz tiksinenler, nefret edenler. İki, evet.
Mamalarına zehir katanlar, öldürenler.
Birisi kalkıyor. Örneğin ben Cihangir örneğini hep kullanıyorum. Cihangir'de kedi mamasız 5 metre geçemeyiz gibi bir latife vardır. Bir tarafa da gidiyorsunuz zehirler vesaireler. Şimdi her şeyin fazlası zarar, azı zarar. Dengeli gitmemiz lazım. Örneğin biz bir sokak hayvanı grubunu beslemek istiyorsak, bir yere mama koyuyorsak, oraya gelen bütün sokak hayvanlarının birbirlerini kontamine edip hastalıktan zarar göreceklerini unutmamamız lazım. İkincisi bu korkan insanlar ve sokak hayvanları ile ilgili çok açık söyleyeyim. Yerel yönetimlerin yapması gereken vazifeleri bugüne kadar güçsüzlüklerinden ve kanundaki açıklıklardan ve iyi niyetlerinden eksik kaldıklarını gördük tüm ulus olarak.
Zavallı Mahmut Şevket Paşa Barınağı'nda, Beykoz'da 600-700 köpek kapasitesi varken 12 bin köpek var Hilal Hanım. Şimdi akla mantığa sığmayan durumlar var. Dolayısıyla biz halk olarak öncelikle tekrar rica ediyorum Allah rızası için satın almayın, sahiplenin. Doğurtmayın, kısırlaştırın ve artık bundan sonra isteseniz de yapamayacaksınız. Devlet bu işe el koydu. Her hayvan sahibi çipini taktıracak ve mikroçip vesilesiyle köpeğimizi bir yerde takip ediyor değiliz. Mavi kaybolduğunda ya da ben Mavi'ye kötü davrandığımda ya da sokağa attığımda mikroçipinden Mavi'nin Şemseddin Şayan'a ait olduğu bilinecek ve devlet bana bununla ilgili bir ceza gönderecek. Biz bu cezaları çok kuvvetli bekliyorduk. Maalesef biraz düşük kaldı. Benim şahsi görüşüm bu. Örneğin Pet Shop'ta hayvan satışı esnasında kataloglar bulundurulacak deniliyor. Bu kataloglardan insanlar hayvanları seçebilecek. Tarım Bakanlığı'nın onay verdiği yerlerden gidip alınabilecek. Buralardaki sakıncalı durumlar halinde hayvan başı 500 lira ceza kesilecek deniliyor.
Çok az.
Tabii ki çok az çünkü bu adamlar zaten inanın bunun 15-20 katı kadar parayı bu hayvanları suistimal ederek kazanıyorlar ve ahlak dışı davranışları şu, hani insan yediği şey ekmeğe saygı duyar babında yaklaşsalar yine böyle olmayacak. Korkunç görüntüleri her gün sizin ekranlarınızda izliyoruz. Ve ben artık mücadele etmek 27. yılım meslekte mücadele ederken sadece şu yolu bulabildik. Hiçbir şekilde biz bu hayvanların üremesine, üreme derken bakın sakın yanlış anlaşılmasın, faşistçe bu hayvanların kökünü kazıyalım değil. Söylemeye çalıştığım şey spesifik bizim jandarmamızda, AFAD'ımızda, polisimizde, bizim gibi özel kurumlarda bir sürü hayat kurtaran, iş yapan, patlayıcı, narkotik vesaire köpeği var. Mavi safkan bir köpek değil biliyor musunuz Hilal Hanım? Melez bir köpek. Annesi Labrador, babası sokak köpeği.
Ya. Biraz sevebilir miyim bu arada?
Ya. Tabii tabii istediğinizi yapabilirsiniz.
Ya bu o kadar akıllı ve o kadar tatlı ki.
Dolayısıyla yani bizim yok efendim şu köpek olsun, yok efendim bu köpek olsun kısmen bizim egomuzu tatmin ediyor.
Yani kesinlikle.
Ve biz de bu noktada diyoruz ki ben çoluğumu çocuğumu bu köpeklerden kazandığım parayla yetiştirdim, büyütüyorum. Hayatımı onlardan kazanıyorum.
Evet.
Onlara saygısızlık yapamam. Dolayısıyla en büyük saygım da onların acı çekmemesi.
Evet.
Onların üretilerek yeni yavruların piyasada çok affedersiniz peşkeş çekilmemesi, can pazarında can satılmaması.
Kesinlikle. Ya zaman çok hızlı geçti. Daha soracağım çok soru vardı ama son 1-2 dakikamızın içindeyiz. Zannediyorum 1,5 dakika.
Tabii seve seve. Buyurun.
Biraz da Mavi hakkında konuşalım mı?
Tabii.
İzmir depreminde neler yaptı? Bize kısaca anlatabilir misiniz?
Mavi AFAD akreditasyon sisteminde Ekim ayında akredite köpek sınavına girecek. Şimdi sınava hazırlanıyoruz. İzmir depreminde de bizim ekibimizle beraber, Sarı Arama Kurtarma ekibiyle beraber çalıştı. Orada arama noktalarımızda ilk ulaşan K9 ekibiydik. İlk aramalarımızda yedekli kullandığımız noktalarda alarm aldık. Buna uygun çalışmalar yaptık.
Ama emin olun ben burada şahsen SAR üniformasıyla ve kendi ismimle varım. Ama bu ülkede bu işi gönüllü ve kamu personeli olarak yapan yüzlerce arkadaşım var. Hepsi hayatını riske atıyor. Şöyle düşünün, biz 25 kişi bir hafta boyunca bütün özel hayatımızı silip Sakarya'da AFAD İl Müdürlüğü'nün içinde Bingöl'den, Adana'dan, İzmir'den, İzmit'ten, İstanbul'dan 25 arkadaş, İçinde devlet tiyatrosu oyuncusu, doktor, mühendis, hepimiz toplandık. Tek bir amacımız var. Tek bir can için diyoruz. Şimdi biz tek bir can için derken az önce sizin sunduğunuz haberlerdeki kaotik dünyayı da görünce temiz olan dünyanın bu hayvanlarla bizim bakış açımızda böyle yaşamak olduğunu düşünüyoruz.
Evet.
Umarım büyük depremler, büyük afetlerden uzak dururuz. Allah bizi korur.
Amin.
Ama biraz da çalışmamız, hazırlanmamız lazım. Ve bu noktada ben de hem gönüllülerimize hem devletimizin imkanlarına o kadar güveniyorum ki, düşünün, kendini çok büyük olarak tanıtan ülkeler 70 tane cesedi 45-50 gündür bir binanın altında bulamadılar. Allah devletimize zeval vermesin.
Kesinlikle bu noktada bizim de hakikaten bu canları, tabii sizin yani daha doğrusu eğittiği ve ne kadar büyük bir hayra ve iyiliğe sebep olduğu da ortada hiç kuşkusuz.
Estağfurullah.
Bugün bizim için dediğim gibi çok kıymetliydi. İyi ki geldiniz.
Estağfurullah.
Ayağınıza sağlık.
İyi ki çağırdınız bizi.
Yani dilerim böyle kötü haberler paylaşmayız ve hani toplumumuz da daha çok bilinçlenir.
Umarım.
Bence sevginin aşamayacağı hiçbir şey yok ve kesinlikle onlar da bizi hissediyorlar, öyle değil mi?
Kesinlikle.
Ben zannetmiyorum ki hakikaten durduk yere saldıran bir hayvan olsun.
Çok net.
Tabii ki pitbull cinslerini.
Hiçbir cins saldırmaz.
Öyle mi? Onları ayrı tutuyorum çünkü hep onlarla ilgili haberler veriyoruz.
Kapanırken hemen
O zaman çok kısa bir cümle de onlarla ilgili alayım.
kötü köpek yoktur, bilinçsiz sahip vardır. Hiçbir ırk yasaklanamaz. Yasaklanması gereken tek şey hastalıklı insan zihnidir. Psikopat insan zihnidir. Özellikle ve özellikle hayat kurtaran akciğer kanserini erken teşhis eden pitbullar yetiştirdik biz. Ve maalesef ki insanoğlunun fıtratındaki kötülüğü köpek koklar. Sizin üzgün olduğunuzu, mutlu olduğunuzu, hasta olduğunuzu hepsini koklayarak anlayabilir hormonlarınızdan. Onun için derler ki insanların bütün duygularını köpekler anlar.
Doğru. Şemseddin Şayan, çok teşekkür ediyoruz.
Estağfurullah. Ben teşekkür ederim.
Ayağınıza sağlık. Mavi, çok teşekkür ediyoruz. İyi ki geldin.
Kalk bakalım.
Süremizin sonuna geldik. Sizinle beraber veda ediyorum ben de. Kahvaltı haberlerinde bize ayrılan sürenin sonuna geldik.
Seve seve, seve seve.
Yarın sabah 8'de tekrar karşınızda olabilmek ümidiyle çok güzel bir gün geçirmenizi diliyoruz. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.
Hoşça kalın.